Merhaba çocuklar. Bugün de dini bayramlarımızı işleyeceğiz. Milli bayramlarımızı işlerken söylemiştim. Daha öncelerden de bu konuları anlatmıştık. Bayramlarımız ikiye ayrılırdı. Dini bayramlar ve milli bayramlar. Milli bayramlarımız devletimizde, ülkemizle ilgili, savaşlarımızla ilgili bayramlardı. Dini bayramlar ise Allah'la ilgili, dinle ilgili. Zaten dini bayram adı üstünde. Dinle ilgili olan, Allah'la ilgili olan bayramlarda. Bunlar iki taneydi. Neydi dini bayramlarımız? 1. Kurban Bayramı. 2. Şeker Bayramı ya da diğer adıyla Ramazan Bayramı. Evet, bakalım bununla ilgili bize ne anlatacak? Bu bayramları çocuklar okullarda kutlamıyoruz. Bu bayramlarda tatil oluyor ama evlerimizde, sevdiklerimizle, büyüklerimizle kutladığımız, büyüklerimizi, sevdiklerimizi ziyarete gittiğimiz, bize ziyarete gelinen bayramlardı. Gelen misafirlerimize şekerlerle, tatlılarla, yemeklerle ikramda bulunuyoruz. Kurban Bayramı'nın bir özelliği neydi? Adı üstünde kurban kesiyorduk çocuklar. Maddi durumu elverişli olan insanlar kurban kesiyordu. Mümkün olduğunca kesemeyen, ihtiyacı olan kişilere de o kestikleri kurban etlerinden dağıtıyorlardı. Böylelikle paylaşmanın tadını çıkarıyorduk. Bakalım bize ne anlatacak? Bakın bu arada evin hali. Bakın bunlar da benim okuduğum kitaplar. Sürekli ben de kitap okuyorum. Bakın burada tahtada benim kızlarımın çalışmaları. Şimdi de hadi bakalım izleyelim.
Bayram yaklaşıyordu. Evde bir bayram telaşı vardı. Doruk'un annesi günler öncesinden bayram temizliğine başlamış, evde temizlenmemiş tek bir nokta bırakmamıştı.
Evet, şöyle bir düşünün bakalım. Anneleriniz bayram öncesi ne yapıyor? Kendinden geçercesine temizlik yapıyorlar. Neden? Niye milli bayramlarda temizlik yapılmıyor da dini bayramlarda temizlik yapılıyor? Çünkü milli bayramlar okulda kutlanıyor çocuklar. Savaşlarla ülkemizle ilgili bayram olduğu için bu da okullarda, kurumlarda kutlanıyor. Ama dini bayramlar evlerde sevdiklerimizle kutladığımız için, misafirle ağırlayacağımız için o yüzden evlerde hazırlık yapıyoruz. Temizlikler, pastalar, börekler, tatlılar. Bakalım izleyelim.
Ailedeki herkes, hatta Doruk bile temizlikte üstüne düşeni yapmıştı. Bayramdan 2 gün önce annesi evdekilere dönerek, "Yarın erken uyanıp çarşıya bayram alışverişine gitmeliyiz," dedi. Doruk bayram temizliği olduğu gibi bayram alışverişi de var diye düşündü. "Anneciğim, bayram alışverişi nedir? Her zaman yaptığımız alışverişten farklı mıdır?" diye sordu. Annesi gülümseyerek, "Evet Dorukcuğum, bu alışveriş biraz farklı olacak. Misafirlerimiz için ikramlıklar ve bizler için bayramlıklar alacağız.
Bayramlık nedir? Diye sordu Doruk. Dini bayramlar dinimiz açısından önemli ve kutsal sayılan günlerde kutladığımız sevinçli günlerimizdir. İki tane dini bayramımız kutlanmaktadır. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı.
Çocuklar, Ramazan bayramının diğer adı Şeker Bayramı olarak da geçiyor. Kafanız karışmasın. İki adı var o bayramın.
Ramazan Bayramı 30 gün oruç tutulan Ramazan ayının sonunda kutlanan 3 günlük bayramdır. Bu bayramda herkes birbirini kutlar, çocuklar en güzel şekilde giydirilir.
Çocuklar, Ramazan bayramı yaklaşıyor biliyor musunuz? Önümüzdeki haftalarda ben bu videoyu biraz erken çektim. Belki de yüklediğim zaman olur. Ramazan ayı gelecek. Ramazan ayında bir ay oruç tutulacak. Tutmak isteyenler bir ay oruç tutacak. Tabii büyükler, çocuklar için. Oruç daha çok küçüksünüz. Büyüdüğünüzde isterseniz tutarsınız. Ramazan bayramında oruç tutulur ve pardon Ramazan ayında. Ramazan ayı bitince de Ramazan bayramı kutlanır. 3 gün bu bayram kutlanıyor. Bakalım.
Bayramlık denir. Bayramlarda herkese şeker ve çikolatalar ikram edilir.
Peki siz de bayramda aileleriniz size bayramlık alıyor mu? Yani yeni yeni kıyafetler alıyor mu? Evet, ellerinden geldiklerince aileleriniz sizleri mutlu etmek için sizlere yeni kıyafetler alıyorlar. Misafirleri ikram etmek için şekerler, çikolatalar, tatlılar, kolonyalar alınıyor değil mi? Evde bir hazırlık oluyor çocuklar.
Birbirleriyle bayramlaşır, varsa küslükler unutulur ve tatlıya bağlanır. Kurban Bayramı 4 gün sürer. Kurban etleri dost, arkadaş ve ihtiyaç sahibi kimselerle paylaşılır. İşte biz de bu bayramlardan önce hazırlıklar yaparız. Ertesi gün Doruk ve ailesi alışverişe gittiler. Misafirlere ikramlıklar ve Doruk'la ablasına bayramlıklar aldılar. Doruk çok mutlu olmuştu. Bayram sabahı erkenden uyanıp kahvaltılarını yaptılar. Ardından alt katta oturan dede ve babaannesini ziyaret edip ellerini öperek bayramlaştılar. Dedesi Doruk ve ablasına bayram harçlığı verdi.
Oo, siz de alıyorsunuzdur harçlıkları. Yine bayramda biriktireceksinizdir. Bakalım kimin kaç lirası olacak. Harçlıklarımızı güzel biriktirelim. Güzel şeylere harcayalım, tamam mı çocuklar? Fazla da şeker, çikolata, tatlı yemeyelim. Hem dişiniz hem karnınız ağrır. O yüzden her şeyden yeteri kadar yiyoruz.
Daha sonra anneannesini, dayısını, amcasını ziyaret ederek bayramlaştılar. O gün herkes çok neşeliydi. Ertesi gün komşuları, kuzenleri onlara bayram ziyaretine geldiler. Bayram neşesi ve coşkusuyla misafirlerine ikramlarda bulundular. Doruk, bayramlar ne güzel diye düşündü.
Tabii ki güzel bayramlar. Sevdiklerimizle bir arada oluyoruz çünkü.
Bayramlarla ilgili verilen özelliklerden ilgili olanları yeşil, olmayanları kırmızı düğmeye basarak gösterin.
Peki bakalım. Ramazan bayramı 3 gün boyunca kutlanır. Doğru mu? Evet, doğru. Ramazan bayramında kurban etleri dağıtılır. Doğru mu? Hayır. Kurban eti diyor. Bak adı üstünde Kurban Bayramı. Ramazan bayramında değil bu. O Kurban Bayramı'nda. O zaman bu doğru değil. Kurban Bayramı'nda kesilen kurban etleri dağıtılır. Evet. Kurban Bayramı'nda kesilen kurban etleri ihtiyacı olanlara, sevdiklerimize, gelen misafirlere dağıtılır, ikram edilir. Kurban Bayramı 4 gün boyunca kutlanır. Evet çocuklar, Ramazan Bayramı 3, Kurban Bayramı 4 gün sürer. Doğru. Bayramda şeker ve çikolata ikram edilmez. Hayır, şeker, çikolata, tatlı, işte eğer kurban kestiyse kurbandan yapılan, o etten yapılan yemekler, kolonya, birçok ikramda bulunulur. O yüzden bu yanlış çocuklar. Bitti. Hoşça kalın. Ödevimi yapmayı unutmayın.